Herkese merhaba arkadaşlar. Çoktandır video indirmiyorum biliyorum ama sizlerle yeni bir konuyla geldim. Artık bu tarz videolar indireceğim. Mesela sebze ve meyvelerin faydalarını, zararlarını falan özet olarak size anlatacağım. Anlatmaya çalışacağım yani. Şimdi bugün sizlerle mandalina ile ilgili konuşacağız. O yüzden hadi hemen başlayalım. Mandalina besin değeri nedir? Mandalina besin değeri açısından önemli bir yere sahiptir. Özellikle bol sulu yapısı ve düşük kalorisi ile uzmanların insan sağlığına kullanılmasını önerdiği meyvelerden biridir. Mandalinanın içeriğine bakacak olursak, 100 gram mandalina yaklaşık 53 kalori bulunmaktadır. Protein, demir, potasyum, A vitamini, C vitamini, sodyum, D vitamini, magnezyum, karbonhidrat, B6 vitamini, diyet lifi, magnezyum. Bunlar içermektedir arkadaşlar. Mandalinanın faydaları nelerdir? Mandalinanın içerdiği <laughs> flavonodiller sayesinde kansere karşı üstün bir koruma sağlar. Mandalina kalp damar hastalıklarına karşı tedavi edici özelliktedir. Mandalinanın üzerinde bulunan beyaz damarlar mide kaslarının güçlenmesine yardımcı olur. Mandalinanın içerdiği folat sayesinde hamileler için harika bir besin kaynağıdır. Mandalina beyin sağlığı için çok önemli bir yere sahiptir. Mandalina kanı temizler ve tansiyonu dengeler. Mandalina harika bir enerji kaynağıdır. Mandalina yemek borusu kanserine karşı koruma sağlar. Mandalina ateş düşürücü özelliğe sahiptir. Mandalina düzenli bir konforlu bir uyku düzeni sağlar. Mandalina kabukları en ağır boğaz enfeksiyonlar bile iyi gelir. Peki bu sefer size mandalinanın zararlarını anlatacağım. Mandalinanın zararları nelerdir? Mandalinanın bilinen çok fazla zararı yoktur. Ancak bazı çeşitleri çok şeker içerdiği için diyabet hastaları daha dikkatli kullanmalıdır. Ayrıca mandalinanın zararları çok fazla tüketilmesine bağlı olarak ortaya çıkar. Yani aşırı mandalina tüketmek ishale neden olur. Mandalina nasıl tüketilir? Mandalina taze olarak tüketebileceğiniz gibi suyu taze şekilde sıkılarak da tüketilebilir. Ayrıca bazı tatlılarda görsel anlamda süs ve aroması için kullanılabilir. Bunun dışında bazı kozmetik ürünlerinin içinde mandalinayı çok sık görmekteyiz. Yine bir takım ambalajlı gıdalara da tat ve aroma vermesi için kullanılır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Artık bu tür videolar indireceğim. Yani sebze ve meyvelerin faydalarını, zararlarını anlatacağım. Bu arada kanala abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.